Arkadaşlar diyorum kesinlikle bu modu yükleyin. İsmini söylüyorum. Bak. Şunu yükleyin. Gelin şuna. Ve açılsın bir bekleyelim. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum mod olarak. Huggy Wuggy ama Poppy Playtime modu buldum. Ama öyle değil, daha farklı. Böyle bir, daha da farklı bir şey buldum. Hadi be açıl. Burada video çekiyoruz. Lan hadi. Açılmasını bekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı. Buradan bak buraya geliyoruz. İniyorum. Şunu yükleyin. Bak şu mobizen şeyle gösteriyorum. Şura. Bunu yükleyin. Bunu bu mod müthiş lan, müthiş. Müthiş bu mod ya. Gelin Minecraft buna girelim. Ben buna bayağı şeyler denedim. Mod çok güzel. Hadi bakalım. Başlayalım. Arkadaşlar açılıyor. Hadi bakalım. Gösteriyorum. üç, iki, bir. Şuna bak. Müthiş. Eli uzatıyorum. Mavi eli uzattım. Hadi açıl. Şu an şey doluyor. Arkadaşlar müthiş mod bu. Baya güzel bir mod. Açıl hadi. Açıldı. Aferin. Şuna bak, kapanmadan hemen geç lan, geç geç. Evet tamam. Bunlar kapanıyor bir de arkadaşlar. Bak bak kapanıyor bak yavaş yavaş. Bak şimdi hızlı kapanacak. Boom. Bir de şu var. Burada var. Çok güzel. Dur şu kırmızıdan deneyeceğiz. O da doluyor. Arkadaşlar bunların değişik var. Bak bu siz bunlar kırmızıyı yapacağınız. Ondan sonra maviyi yapıyorsun. Öyle açılıyor. Maviyi yapmıyorsun, öyle açılıyor. Ya kafam karıştı. Şöyle denesek açılır mı lan? Gel bir. Şalteri al aç. İmkansız.
Eller de çok güzel arkadaş. Kim yaptı bu elleri de çok güzel yapmış. Arkadaşlar ben buraya şeyi koydum. Bunu koydum. Artık eli şuraya uzatıyorum. Açılmasını bekliyorum böyle. Böyle bekliyorum açılmasını. Bu ellerle. Al sana açılış. Müthiş. Bir de bir bizim mal Huggy Wuggy'yi koyalım. Anam sen ne kadar tatlısın. Sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar siz macerada oluyorsunuz. Siz bir başka böyle siyah bir yerde başlıyorsunuz. Buraya gelin bak. Macerada bu. Tamam mı? Buraya gelip neydi? Go, go, yaratıcı moda alın. Yani Go Map bir ev. Bunu alın, tamam mı? Bunu al. Ay hayat. Yaratıcıyı alın. Ondan sonra neydi? O siyah şeyleri böyle basılı tutun. Basılı tuttuktan sonra onlar kırılacak. İstediğiniz gibi koyabileceğiniz bir şeyler. Bak az daha Huggy Wuggy'ye gidiyordum hayatta kalmada. Gidiyordum. Bir de zor ya. Salak. <laughs> Ananı. Vay. Yakalasana ha. Mal mıdır nedir bu Huggy Wuggy de. Hadi. Aferin sana be. Ve bunu bırakma sen. Birazcık da çorba, bak çorban kaldı. Hadi sünnette şunu. Sikerim ağzına ha. Ha bak gidiyor. Geri zekalı. Sen nasıl çocukluğun lan? Seni doğuracağımın taş doğursa. <laughs> Şaka da. Oyunda diyorum. <laughs> Wow, tipe bak. İstediğim yere gidebilirim. Açıl lan. Gelin arkadaşlar başka bir yerlere gidelim. Durun arkadaşlar, annem bana seslendi, iki dakika. Susun.